Merhaba sevgili çocuklar. 3. sınıf matematik dersimizde Figen öğretmenle birlikteyiz. Bu dersimizde neler öğreneceğiz? Onlara bakalım. Bu dersimizde çocuklar ölçelim konusundan sıvıları ölçmeyi öğreneceğiz. Peki sıvı neydi? Fen bilgisi dersimizden hatırlayalım. Sıvı madde yağ gibi, çay gibi, meyve suyu gibi ya da su gibi, süt, ayran gibi maddelerin genel adıydı. Yani akışkan maddelerdi. Konulduğun kabın şeklini alan akışkan maddelerdi. Peki bu etkinliğimizde döküldüğünde akıp giden yani sıvı olan varlıkları işaretleyelim. Su sıvı bir madde miydi çocuklar? Evet, su sıvı bir maddeydi. Çünkü döktüğümüz zaman akıp gidiyordu değil mi? Yağ da sıvı bir maddeydi. O da döküldüğünde akıp gidiyordu. Ekmek sıvı bir madde midir? Hayır, ekmek döküldüğünde, hatta dökülmez, akıp giden bir madde değildir. Sirke sıvı bir madde midir? Evet, sirke de döküldüğünde akıp giden bir maddedir. Böyle genel bir tekrar yaptıktan sonra ikinci sınıftan bir konumuzu hatırlayalım. Biz ikinci sınıfta sıvı maddeleri nelerle ölçmüştük? Standart olmayan ölçü birimleriyle ölçmüştük değil mi? Standart olmayan ölçülerle ölçmüştük. Bunlar ne olabiliyordu? Kaşık olabiliyordu. Değil mi? Kova olabiliyordu. Bardak olabiliyordu. Sürahi olabiliyordu. Ya da şişe olabiliyordu. Bakın hepsi birbirinden farklı, standart değil. Bir sıvıyı biz kovayla ölçtüğümüz zaman farklı miktarda buluruz. Bardakla ölçtüğümüz zaman farklı bir ölçüde buluruz. Sürahiyle ölçtüğümüz zaman farklı bir ölçüde buluruz. Şişeyle ya da kaşıkla ölçtüğümüz zaman ise farklı bir ölçüde buluruz değil mi? Hatırlayabilmemiz için küçük bir tekrar yapalım yine. Sıvıları hangi nesnelerin içine döküp ölçebiliriz? Fincanın içine döküp ölçebilir miyiz? Evet.
Bardağın içine, evet. Sepetin içine, bakın akışkan olduğu için sepette delikler var buralarda değil mi? O yüzden akıp gider. Bununla ölçemeyiz. Peki şişe? Şişeyle de ölçebiliriz. Akıp gitmez. Devam edelim. Yine standart olmayan ölçü birimleriyle ilgili. Şimdi bakalım çocuklar, burada farklı farklı ölçü maddeleri, nesneleri görüyoruz. Bunlardan hangisi daha çok sıvı alır? Hemen bardak ve damacanayı karşılaştırıyoruz. Hangisi daha çok sıvı alır? Damacana daha çok sıvı alır değil mi? Peki burada fincan ve kova karşılaştırdığımız zaman hangisi daha çok sıvı alır? Kova daha çok sıvı alır çünkü daha büyüktür değil mi? Sürahi ve bardağı karşılaştırdığımızda ise sürahi daha fazla sıvı alır. Devam edelim. Peki bu karşılaştırdığımız ikişerli nesnelerden hangisi daha az sıvı alır? Sürahi ile kovayı karşılaştırdığımız zaman daha az alan sürahidir. Kovayla da, pardon, bardakla da çay bardağını, su bardağıyla çay bardağını karşılaştırdığımızda da çay bardağı daha az miktarda sıvı alır değil mi çocuklar? O zaman standart ölçü birimleriyle ölçtüğümüz zaman farklı farklı ölçüler elde ediyoruz değil mi çocuklar? Bunun için standart bir ölçü birimine ihtiyacımız var. Bu nedir? Litredir. Litre kısaca L sembolü ile gösterilir. Sıvı maddelerin miktarını dereceli kaplarla ölçeriz çocuklar. Bakın resmimizde farklı dereceli kaplar var. Birer litrelik var, yarım litrelik var, 250 mililitrelik var ya da daha az miktarda ölçüm yapabileceğimiz bir kabımız var. Çocuklar, 1 litre ne kadardır? 1000 mililitredir değil mi? Burada da 1 litrelik yani 1000 mililitrelik bir ölçü birimi görüyoruz. 1 litrenin içerisinde bakın 2 tane yarım litre bulunmakta. Ne yaptık? 1 litrelik bir ölçü kabı kullandık ve bunun içerisinde 2 tane yarım litrelik ölçümüz var. 1 litrede kaç yarım litre vardı? 1 litrenin içerisinde 2 tane yarım litre vardır. Yani bu yarım litrelerle sıvı döktüğümüz zaman 1 litre elde etmiş oluruz. Kesirler konumuzdan hatırlayalım. Bir bütün kaç yarımdan oluşuyordu?
Bir bütün 2 yarımdan oluşuyordu. O zaman 1 litrede 2 yarım litreden oluşur değil mi çocuklar? Hemen 2 yarım litre diyelim. Evet, bir bütün 2 yarımdan oluşuyorsa 1 litrede 2 yarım litreden oluşur. Peki bu sefer tersten sordum. 1 litrede kaç yarım litre vardır dedik? 2 yarım litre 1 litre eder. 1 litre 2 yarım, 2 yarım da 1 litre eder çocuklar. 2 yarım 1 litreye eşittir. Bunu neden bu şekilde sürekli söylüyoruz? Bu önemli bir konu çünkü. Bunu iyice öğrenmemiz lazım. 1 litre 2 yarım litre eder. 2 yarım litre de 1 litre eder. Şimdi evinizde sizler de annelerinize sorabilirsiniz. Ölçü kaplarınız mutlaka vardır. Eğer yoksa da 1 litrelik ölçüyü nelerle bulabiliriz? Bakın marketten aldığımız süt kutuları, büyükleri olacak yalnız. Büyük süt kutuları birer litrelik şişelerdir çocuklar. Eğer ölçüm yapmak isterseniz bunları da kullanabilirsiniz. Eğer evinizde dereceli kaplardan varsa, ki genelde oluyor, onlarla da birer litrelik ya da yarımşar litrelik ölçümler yaparak konumuzu pekiştirebilirsiniz. Devam edelim. Peki biz 1 litreden az miktardaki sıvıları ölçmek istiyoruz. Ne yaparız? O zaman mililitre kullanırız. Ne demiştik bir önceki sunumumuzda? 1 litre 1000 mililitredir demiştik değil mi? Evet, 1 litre 1000 mililitre. Mililitreler ile ölçümler yapabiliriz. Peki neleri mililitre ile ölçebiliriz? Bakalım. Peki çocuklar biz neleri mililitre ile ölçeriz? Marketlerden aldığımız meyve suları var ya, onları mililitre ile ölçeriz. Ya da annemizin babamızın kullandığı parfümler mililitre ile ölçeriz. Hastalandığımızda bize verilen şuruplar, bunlar da mililitre ile ölçülür. Bardaklarla ölçtüğümüz sıvılar, su olabilir, süt olabilir, meyve suyu olabilir. Bunlar da mililitre ile ölçülür. Bunun dışında günümüzde çok kullandığımız kolonyalar, dezenfektanlar mililitre ile ölçebiliriz. Kısacası 1 litreden az ise ne ile ölçeriz? Mililitre ile ölçeriz.
Evet, eğer sıvımız 1 litreden az miktarda ise biz bunu mililitre ile ölçüm yapabiliriz. Evet çocuklar, konumuza böylelikle giriş yaptık. Sonraki derslerimizde bu konuya devam edeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.